Gençlerde böyle çok çabuk taşkınlık yapabilme, hani sivrilme dediğimiz hani bir kısım gençlikten bahsediyorum.
Evet.
Diğer bir kısım da yine başka bir gençlik boyutu da var, bir süreç var. Gençler çok çabuk mu sinirleniyor acaba? Hani yaşanılan bu toplumsal sorunlar var. Biz büyükler olarak bile mücadelede olduğumuz birçok sorun yaşıyoruz.
Hı hı.
Aslında bu sorunlardan en çok etkilenen gençler mi?
Mutlaka ergenlik döneminin temel özelliklerinden bir tanesi öfkelenmek, heyecanlanmak.
Evet.
Ama çağımızın da bir hastalığı. Şimdi batılı bir yazar, ismini şu anda hatırlayamadım, kusura bakmayın.
Evet. Estağfurullah.
İçinde bulunduğumuz çağ bunalımlar çağı diyor. Buhranlar çağı diyor. Hatta antidepresan çağı diyor.
Evet.
Prozac çağı diyor. Bu aslında sadece gençlerin değil, günümüz insanlarının temel sorunu, ortak sorunu.
Evet.
Öfkelenmek, sinirlenmek, endişe ve kaygı hali. Sabah evden çıktığımız andan itibaren başlıyor bu süreç ve zincirleme olarak akşama kadar devam ediyor.
Evet. Başlıyor.
Ben bugün kendi hayatımda 3 tane sinirlenecek, öfkelenecek bir sebep buldum.
Evet.
Hayatın olağan akışına aykırı, durduk yerde sizi bulan, sizin sinirlerinizi zıplatan.
Değil mi?
Tabii gençlerin bunlarla baş etme, karşılama imkanları daha zayıf olduğu için onların öfkelenmesi, biraz da ergen tepkimesiyle daha çabuk olabiliyor ve tehlikeli sonuçlara yol açabiliyor.
Evet. Evet. Aslında birçok şeye de kapalı bir gençlik var aslında.
Evet.
Kapalı derken işte nasihatlere, öğütlere, sosyal kültürel etkinliklere, bunların hepsini konuşacağız Ayhan Bey.
Kapalı değil belki ama kendileri reddediyorlar.
Evet. Evet.
Önceden anne baba nasihatı, büyüklerin nasihatı olan akışta kabul edilebilir bir şeydi ama şimdi redle karşılanıyor.
Evet.
Bu da yeni gençlerin profillerinden bir tanesi.
Peki. Bireyin kendine ve topluma karşı birçok sorumluluğu var.
Hı hı.
Bizler de bunların bilincindeyiz. Ama gençler, şöyle sorayım aslında. Kendi kendini koru şeklinde bir tema var.
Evet.
Yani aslında öncelikleri bu mu olmalı?
Evet. Bizim de motto cümlelerimizden bu.
Evet.
Neden bunu söylüyoruz?
Evet.
Şimdi 1980'ler öncesiyle ya da 90'lar öncesiyle sonrası birbirinden çok farklı.
Farklı.
80'lerin sonunda küreselleşme denilen bir olguyla karşılaştık.
Evet.
Ve büyük bir köy haline geldi dünya. Küreselleşme dediğimiz olay nedir? Bir ülkede meydana gelen bir değişimin diğer ülkelerde de etkileşime neden olması.
Evet.
Bir köy haline gelmesi bütün dünyanın. Şimdi bu yönüyle bizim çocuklarımızı veya diğer dünya çocuklarını bizim milli eğitim müfredatımız, kültürel yapımız değil de işte Japonya'daki bir internet sitesi ya da bir müzik grubu, Amerika'daki bir internet sitesi etkileyebiliyor, eğitebiliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu en büyük handikapımız. Tabii küreselleşme olgusu içerisinde devletlerin rolü çok değişti.
Değil mi?
Evet, önceden devletler bireyin inanç sistemini, ahlak yapısını, değerler sistemini oluşturma gücüne sahipken, şimdi devlet sadece hakem rolünde.
Evet.
Belki biçimlendiremiyor ama asayişe bekçilik yapıyor. Bu yönüyle hem gençlere hem de suç işlemeye eğilimi bütün bireylere bir suç ortamı hazırlanmış oluyor. Devletin değerler sisteminden elini ayağını çekmesi ne yazık ki bizim toplumumuz için, toplulukçu toplumlar için, tüm toplulukçu toplumlar için büyük zafiyet yaratıyor.
Evet. Evet.
Yine yönetim sistemlerinin küreselleşmenin etkisiyle değişim zorunluluğu, vatandaş algısının, olgusunun değişime uğraması ve yeni mevzuat sisteminin buna ayak uyduramaması kamu kurumları arasındaki koordinasyonu ve boşluğu artırıyor. İster istemez bu da hem gençliğin hem de günümüz insanının bir handikapı. Yine bir başka handikap köyden, kırsaldan kente olan göç.
Evet.
Şehirlerimiz, biz köy nüfusumuzu şehirleştiremeden köylerle doldular. Bu tabii yerleşik nüfusa da zarar vermeye başladı. Özellikle 1990'ların başında %75 nüfusumuz kırsalda yaşarken, %25 şehirliyken, şimdi tersine bir manzara var.
Doğru.
Hatta köylerde, kırsalda kalan insanımızın nüfusu %5,6.
%5.
Köyde ayıp kültürüyle, günah kültürüyle giden günlük yaşam, şehirlerde hukuk düzenine, kanun düzenine muhatap olmaya başladı. Tabii ki bu düzene eğitim ve kültür boyutuyla uyum sağlayamayan insanlarımız şehirlerdeki sorunun bizatihi kaynağı haline geldi. Bunlar da çok büyük handikap. Bu sosyal değişim içerisinde aile yapısı, çekirdek yapısı çok bozuldu.
O çok önemli zaten. Aile.
Evet, bozuldu. Önceden aile içerisinde korunurdu bireyler, dertleşecek limanları vardı.
Tabii.
Ama şehir hayatında çekirdek aileler yok olmaya başladı.
Evet.
Her yapılan 3 evlilikten bir tanesi ayrılıkla, 3 evlilikten bir tanesi fiili ayrılıkla yürümeye başladı.
Evet.
Sağlıklı yürüyen evliliklerde de anne baba çocuk ilişkisi çok değişti. Akşam yemeğinde belki bir araya gelebiliyorlar. Ondan sonra 4 ayrı odada 4 ayrı sanal yaşamlara mahkum oluyorlar.
Değil mi?
Bu da gençliğin en büyük handikaplarından birisi.
Evet.
Bu aile profili içerisinde yaşayan anne baba rolü çok değişti. Kadının rolü özellikle çok değişti.
Evet.
Ekonomik hayata giren kadın hani benim annemin tanımına uymayan bir profilde şu anda. Benim eşim de X kuşağı ama benim kızım Z kuşağı artık benim anneme benzemeyen özellikler içeriyor.
Evet. Değil mi? Değil mi? Nesilden nesile aslında farklılaşmalar tabii ki yaşanıyor.
Evet, bu da evet benim koruyucu meleğim, sizin koruyucu meleğiniz anneniz ama şu anda da bizim evde o.
Değil mi? Değil mi?
Ama kızımın evinde öyle bir hava olacak mı? Yoksa toplumun gidişatına, çağın gidişatına terk edilecek mi o gencin gidişatı?
Evet.
Bunu kestirmek çok kolay aslında. Bu aile yapısı içerisinde yetişen gençlerin profili çok değişmeye başladı.
Evet.
Sorumluluk düzeyleri çok düştü. Ben duyguları ön planda.
Evet.
Arkadaşlık ilişkileri günübirlik, arkadaşlık ilişkileri. Bugün tanışan bireyler yarın ayrılabiliyorlar.
Evet.
Onun ötesinde etrafımızdaki terör örgütleri, cemaatler, cemiyetler, yasa dışı faaliyette bulunan ve uyuşturucu gençlerimizin en büyük handikapları. Şimdi böyle bir ortamda insanın kendi kendini koruma yükümlülüğü var her şeyden önce. Devlet yetişene kadar, toplum yetişene kadar, komşu yetişene kadar, anne baba yetişene kadar gençliğin kendisini koruma yükümlülüğü var.
Oradan geliyor, değil mi? Evet. Öncelikle gençlerimizin kendi kendini korumaları gerekiyor.
Evet, daha doğrusu bireyin kendisini koruma yükümlülüğü var.
Evet, evet.
Bunu sağlamanın yolu da bir kere çağı çok iyi tanımaları lazım. Çağı iyi okumaları lazım. Çağa yetecek kadar donanıma sahip olmaları lazım. Eğitim ve kültür yönden, entelektüel donanım yönden çağa yetecek kadar, çağda ayakta duracak kadar, çağı yönetecek kadar bir birikime sahip olmaları lazım.
Evet.
Bu nedenle günümüz bireyinin ve özellikle de konumuz itibariyle gençlerin kendisine çok büyük sorumluluklar ve görevler düşüyor.
Evet, evet.